Söz sende.
Cemile Kınacı, maalesef Fırat Kalkanı bölgesindeki bir üst bölgemize yapılan hain saldırıda iki askerimiz şehit oldu. İki askerimiz de yaralandı. Bu saldırıdan hemen sonra Türk Silahlı Kuvvetleri Tel Rifat'ta tespit edilen terör hedeflerini şiddetli şekilde vurmaya başladı ve şu anda biz Suriye sınır hattındayız. Bulunduğumuz noktaya yoğun şekilde bombardıman sesleri geliyor. Afrin'den El Bab'a kadar uzanan hatta bulunan Türk Silahlı Kuvvetleri'nin bütün üst bölgeleri şu anda Tel Rifat'ta tespit edilen bütün terör hedeflerini yerle bir ediyor. Evet, Fırat Kalkanı bölgesinde bulunan üst bölgemize hain saldırı yapıldı dedik. Peki bu e, üst bölgemiz hangi noktada? Bu saldırı hangi bölgede yapıldı? Saldırı El Bab'ın yaklaşık on beş kilometre batısındaki bir noktada yapıldı. Hazvan köyü yakınlarında bulunan Türk Silahlı Kuvvetleri'nin üst bölgesine Tel Rıfat kırsalında yuvalanan teröristler tarafından kirpi aracına, zırhlı aracımıza ısı güdümlü füze ile saldırı düzenlendi. Saldırıda iki askerimiz şehit oldu, iki askerimiz de yaralandı. Bu saldırının hemen ardından kirpi aracımıza yapılan bu saldırıdan hemen sonra Türk Silahlı Kuvvetleri tarafından tespit edilen Tel Rifat'taki terör hedefleri vurulmaya başlandı ve cezalandırma atışlarıyla birlikte yaklaşık elliye yakın terör hedefinin vurulduğuna dair bilgiler var. Şu anda birçok nokta, tespit edilen birçok nokta şiddetli şekilde hem fırtına obüsleriyle hem de tank atışlarıyla vurulmaya devam ediyor. Maalesef Tel Rifat'ı beş buçuk yıldır işgal eden Y P G P K K terör örgütü hem Afrin'e hem Azez'e hem de El Bab'a aylardır zaman zaman saldırılar düzenliyor. Türk Silahlı Kuvvetleri bu saldırılara misliyle karşılık veriyor. yedi Nisan iki bin yirmi bir'de yapılan son saldırıda Afrin'in hemen yaklaşık on sekiz kilometre güneyinde bulunan Baselhaya üst bölgemizde iki askerimiz de şehit olmuştu. Maalesef bu akşam da Tel Rifat'tan Hazvan köyü yakınlarındaki El Bab kırsalındaki üst bölgemize ısı güdümlü füzeyle yapılan saldırıda iki askerimiz şehit oldu. İki askerimiz de yaralandı. Ama dediğim gibi şu anda Suriye sınır hattında bulunduğumuz noktaya noktada yoğun şekilde bombardıman seslerini duyuyoruz. Afrin'den El Bab'a kadar bütün üst bölgelerimizde şu anda obüs ve tank atışlarıyla terör hedefleri vuruluyor ve güvenlik kaynaklarının verdiği bilgiye göre şu ana kadar tespit edilen elliye yakın terör hedefi imha edilmiş durumda. Evet, biz gelişmeleri şu anda Suriye sınır hattında takip ediyoruz. Askerlerimizin, yaralı askerlerimizin durumunun iyi olduğu bilgisi var. Şehitlerimizin naaşı da düzenlenecek törenin ardından yarın memleketlerine uğurlanacak Cemile Kınacı.